Şimdi Shift bir tuşuna basarak bakın buradaki paneli açıyorum. Bu panelde şöyle bir gösterge var. Bu videoda sizlere anlatacağım gösterge olan Standby Altimeter, yani uçağın yedek altimetre göstergesi. Şimdi ana göstergede, yani Primary Flight Display'de meydana gelebilecek hata ve arıza durumunda uçağın hız yükseklik e, durumunu gösteren göster ikinci bir göstergedir bu gösterge arkadaşlar. Baro switch'i, bakın şurada bir baro switch'i var. Bunu bakın değiştirdiğim zaman bir değişim meydana geliyor. İşte bu switch göstergedeki altimetre değerini değiştirmeye yarar. Altimetre ayarı uçağın yere göre yükseklik ve denize göre yükseklik seviyesi arasında oluşan farkı gidermek için hayati bir önem taşır arkadaşlar. Bu videoda sizlere bahsetmek istediğim göstergeyi e, anlattığımı düşünüyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda sizlere Auto Brake Switch ve Flap göstergesi olan e, şuradaki göstergelerden bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın şurada Auto Brake Switch ve Flaps göstergesi. Yani şu alan.